Merhaba, sizleri Kaan Bey ile tanıştıralım. Kendisi yirmi sekiz yaşında ve tasarımcı. Şirketi şehrin en yoğun yerlerinden Maslak'ta. Yetişmesi gereken işler, özel hayatıyla ilgili konular derken Kaan Bey'in çok kısıtlı ve değerli bir zamanı var. Tüm bu yoğunluğun arasında bir de öğle yemeği için girdiği uzun yemek kuyrukları ve her seferinde baştan anlatması gereken özel siparişleri var. Kaan Bey sıra beklediği zamanlarda telefondan siparişini hazırladı. Siparişini Q R kod ile iletebildiği, sonu gelmez kuyruklara girmeden istediği siparişi kendi verebildiği, kahvesinin siparişini telefonundan verip saatiyle ödeyebildiği, iş çıkışı evine geldiğinde zaman kaybetmeden favori siparişini verdiği, topladığı puanlar sayesinde indirimlerini kullanabildiği ve hatta uçan bir kaykayla işe geldiği günleri hayal ediyor. Bir dakika Kaan Bey, uçan kaykaya daha var. Ama Protel üç yüz altmış diğer tüm hayallerinizi gerçekleştirdi bile. Peki nasıl? Hemen anlatalım. Protel üç yüz altmış birçok yeniliğe ev sahipliği yapıyor. Müşterilerin ad, soyad, cinsiyet, adres, doğum tarihi ve müşteri alışkanlıkları gibi demografik bilgilerini kullanarak C R M sistemiyle kullanıcılara her seferinde farklı bir deneyim yaşatıyor. Müşteri tanıma, indirim yapma, puan kullandırma ve ödeme seçenekleriyle rakiplerinizden farklılaşmanızı sağlıyor. Tüm bu bilgiler doğrultusunda hazırladığınız siparişler Micros sistemine iletiliyor. Mastercard ve Protel işbirliğiyle geliştirilen mobil cüzdan ile müşteriler sisteme kayıtlı kartları ile ödemelerini sadece Q R kod üzerinden yapabiliyorlar. Protel kiosk çözümü, hızlı servis markalarının müşterilerine yeni bir sipariş deneyimi sunuyor. Müşteriler kendi siparişlerini kasiyer olmadan oluşturabiliyor. Gazete ve dergilerde verilmiş kupon veya Q R kod ile kişiye özel öneri ve indirimlerden faydalanabiliyor. Önceden hazırlanmış siparişlerini yine kiosk üzerinden ve sıra beklemeden verebiliyor. Favorilere eklenen siparişleri daha sonra web üzerinden kolaylıkla tekrarlayabiliyorlar. Protel'in geliştirdiği Apple Watch ile ödeme kolaylığı çağın ötesinde bir yenilik. Saatinize tanımlayacağınız kredi kartınızla siparişinizi verdikten sonra ödemenizi yapabilir ve biriktirdiğiniz puanlarınızla hediye sahibi olabilirsiniz. Protel, çeyrek yüzyılı aşkın sektör deneyimi ve dünyada lider olan çözümleriyle gücünüze güç katıyor.